15 Eylül Vaka Kampı'nı bitirmiş bulunmaktayız. Yanımda Şeyma Hanım var. Şeyma Hanım, kampın genel bir değerlendirmesini alabilir miyim sizden?
5 günlük bir kamptı. 4 dahili bilim, bir de mikrobiyoloji dersini sorular üzerinden tekrar ettik. Sorular üzerinden konu tekrarı olması hani durumu hızlandırdı ve 5 günde hızlı bir tekrar yapma fırsatı bulduk. Çünkü sadece soru çözmekle kalmadık, soru üzerinden konu tekrar yaptık hocalarımızla. Aynı zamanda hani TUS'a çalışmanın sadece konu tekrarı değil de hani çalıştığı konunun TUS'ta karşına nasıl geleceğini görme fırsatı yakaladık. Ya zaten hani denemelerden falan da bunu biliyorduk ama denemede bize bunun triklerini, püf noktalarını anlatan insanlar olmadığı için bu açıdan vaka kampı kesinlikle faydalı oluyor. Soru çözüm teknikleri öğreniyoruz. Onun dışında
Peki derslerden memnun kaldınız mı?
evet, derslerden memnun kaldım. Zaten hocalarımız hani ya alanlarında çok başarılı insanlar. Vaka kampında da beklediğimi buldum açıkçası. Zaten hani öncesinde de TUS'lar kursiyeriydim. O yüzden bu konuda <laughs> sıkıntı yok.
Peki vaka kampını motivasyon açısından değerlendirirseniz neler söylersiniz?
Motivasyon açısından ya açıkçası şöyle hani hiç çalışmayan bir insan için bile bu 5 günlük verimli periyot ardından hani önümüzdeki 2 aylık süreci de iyi geçirerek hani TUS adına umut vaat eden bir vaka kampı oldu.
Evet.
Zaten hani hocaların bize teknik yani verdiği örneklerden de hani bu periyotta puanı işte hani 15-20 artıran insan örnekleri olduğu için hani ben de açıkçası umutluyum.
Hı hı.
İnşallah biz de güzel bir şeyler yaparız.
İnşallah. Çok teşekkür ederim size Şeyma Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.